Şimdi bana yirmi altı yaşına gelmiş bir insan olarak artık otuz yaş sendromu yaşıyorum ve kendimi gençleştirmem gerekiyor. Genç gibi hissetmem gerekiyor. O yüzden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar ve karşınızda T R T çocuk oyunları oynuyoruz bugün. Evet, yüz otuz altı I Q'mla çocuk oyunlarının içinden geçeceğim şu anda. Hepsi, yani hepsini tokatlayacağım. Bütün oyunları tokatlayacağım. İlk önce şurada Çiz-Bul diye bir oyun var. Bunu oynayalım bakalım. Birazcık videodan önce oynamıştım bu arada. Ee, benim I Q seviyeme göre... E, dur lan, ne oluyor? Tamam, ilk dört bölüm yaptım. Çiziyorsunuz arkadaşlar. Hatta dördüncü... Lan bu sesi niye bu kadar yüksek? Şimdi çok kolay oyunlar. İki tane topun birbirine çarpmasını sağlıyor. Şunu koydum mu çarpacak oğlum. Bunlar çok basit şeyler arkadaşlar bunlar. Bunlar çocuk oyuncağı. Çocuk oyunları olduğu için olabilir bu. Ve diğer bölüm. Topları yere dök. Topları yere mi dökeyim? Tamam. Şöyle yaparsam dökül. Lan. Bir dakika. Şöyle yaparsam dökülür bence. Hop, easy. Ya. Lan. Diğerleri dökülmedi, bir dakika. Şöyle yaparsam. Arkadaşlar bu oyunun kolay olması gerekiyor. Çocuk oyunu diye girdik biz buraya. Tamam. Tamam, şimdi hepsi dökülür ya. Ee, şuradan da şöyle bir çengel yaparsam. Tamam mı? Dur şuradan şuradan şöyle. Lan oğlum bu niye dökülmüyor? Bir dakika. O zaman şöyle yapacağız. Kovayı devireceğiz arkadaşlar. Şuradan şöyle yaparsak devrilir bu kova. Tamam tamam, bu sefer, bu sefer yapıyorum. Şimdi şaka yapıyordum arkadaşlar. Oyun çok zor falan değil yani bu arada. Ben yüz otuz altı I Q'ye sahip bir insan olarak üç yaş... Oğlum bu oyun... Ha, tamam dur bir dakika dur. Tamam, şuraya bir tane üçgen dur. Şuraya şöyle bir tane üçgen atarsam hepsi dağılır. Tamam, o zaman şöyle bir çengel yapacağız buraya. Tamam, bu devirir hepsini. Aha. İşte bu kadar basit. Lan düş. Düş. Sen de düş. Tamam, hepsi düştü. Abi. Ama abi haksızlık yapıyorsun. Böyle olmaz. Düş düş düş. Tamam, sen de düş şuradan düş. Düşün lan. Oğlum düşsenize. Oğlum bu oyunun bu kadar zor olmaması gerekiyor. üç yaş oyunu değil mi bunlar ya? Tamam. Şimdi ilk aşama şuradan şunu bir devirelim böyle, tamam mı? Aha tamam, oldu bu sefer. Tamam, şuradan da şunu devirdik. Tamam. Arkadaşlar çok kolay bu oyundu. Yani ben, ben bu iş, ben bu işin profesyonelim ya. Ya bunlar, bunlar basit oyunlar arkadaşlar. <laughs> yüz otuz altı I Q'mu burada konuşturabilirim. Ne diyor? Topları birbirine çarpma. Oğlum çok basit la, bunu yaptık ya az önce. Hop, bunu devireceksin. Oradan ona çarpacak. Zınk. Tek hareket, tek hamle. Zınk. Tek hareketimle. Ne diyor? Topu yere mi düşüreyim? E, tamam abi, şuraya bir tane büyük top atarsam boom. Ee, lan düş. Tamam, şuraya bir tane daha şöyle büyük top atarsam boom. Oğlum devrilsene. Benim sinirim bozmaya başladı bu oyun. Tamam, şöyle bir tane küçük şöyle bir şey çubuk bak. Çubuk atacağız buraya, hop. Tamam düşür. Lan dışarı çıksana. Şöyle kocaman bir top atarsak bu düşer. Aynen öyle. Basit arkadaşlar bunlar. Çok basit şeyler ya. Ben yani I Q'mun şu anda yüzde otuzunu falan kullanıyorum bu arada. Topu sol duvara nasıl değdireceğiz? O zaman yine çengel taktiği. Şöyle bir tane çengel kocaman. Ee, tamam bir dakika. O zaman şöyle koc... Lan çizemedim ki. Şöyle, şöyle bir üçgenle buraya bir...
Şöyle bir üçgen yaparsak. O zaman şöyle bir üçgen yapıyoruz buraya arkadaşlar. Şöyle ko- kocaman. Oğlum ben bunu nasıl kaldıracağım? Ha, içeri yapacağız. Şöyle yaparsak. Tamam, o zaman momentum uygulayacağız buraya arkadaşlar. Momentum içinde şöyle bir şey yaparsak bu momentumu buradan açtım. Sinirlerim bozulmaya başladı. Aha tamam buldum. Tamam buldum buldum. Tamam anladım şimdi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız ve bu buna vuracak böyle. Şuraya uzun yapacağız. Buraya kısa yapacağız. Çapa mantığıyla. Tamam bir dakika. Çapa mantığıyla bunu hallederiz. Şurayı şöyle yaparsak bu buraya vuracak. O zaman şuraya bak. Şöyle bir şey yapacağız. Çengel yapacağız. Tınk ittirecek bunu. Şöyle eğimli. Tamam mı? Şuradan da şöyle bir çapa. Arkadaşlar oyun çok güzelmiş. Ee, mükemmel bir oyun. Ee, o yüzden biz de Bilgi Adası'na gidelim. Bakalım Bilgi Adası bize ne soracak. Çok basit oyunlar bunlar ya. Çocuk oyunlar arkadaşlar. Yani I Q'mun şu anda yüzde otuz ikisini kullanmaya başladım. Ee, diğer oyun yani çok kolaydı. Oyunu geçmek istemedim. Bilgi Adası.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Birinci bölüm. Kuzucukta her sabah herkes uyandıran horoz hangisidir? Horoz.
Çok iyi gidiyorsun.
Ani harabeleri nerededir? Ani harabeleri Van'da.
Tekrar dene.
Ha. İbin, İbi'nin bilge, zeki ve komik arkadaşı hangisidir? İbin, İbi.
Tekrar dene.
İcat yaparken dedesine yardım alan T R T çocuk kahramanı bu.
Tüh.
Ah! Hangisi mutlu oyuncak dükkanı Ayşe Usta'sıdır? Ayşe Usta, Ayşe Usta mutlu oyuncak bu.
Başarabilirsin.
Nasıl oyuncak ama? Yılın kaç ayında otuz gün vardır? Ee, kaçtı lan o? bir, iki, üç, altı. İşte altı yok, bir dakika dur.
Tüh.
Bir gün seksen altı bin dört yüz saniyedir. Yanlış.
Tekrar dene.
Harbi doğru öyle miymiş lan? Osmanlı e, Devleti hangi yıl kurulmuştur? Osmanlı Devleti bin dört yüz elli, Fethi bin dört yüz elli üç ise oğlum Osmanlı Devleti bin iki yüz.
Çok iyi gidiyorsun.
Babanızın kardeşinin kuzeni, babanızın neyin o? Babanızın kardeşinin kuzeni. Babamın kuzeni.
Aferin.
Easy. İlk metro sistemi Londra'da kurulmuştur. Yanlış.
Daha sıkı çalışmalısın.
Oğlum bunlar üç yaşındaki çocuk nasıl bilecek? Bugün herkes bayram kutlayacağımız için tören alanına toplanacak cümlesinin bir adet yazım yanlışı vardır. Bayram kutlayacağımız doğru.
Başarabilirsin.
Nasıl ya? Yazım yanlışı yok mu? Karınca bir sürüngendir. Yanlış.
Çok iyi gidiyorsun.
Çok iyiyim. İbi'nin en yakın arkadaşı Gaga'dır. Doğru. Lan Gaga değil miydi?
Tekrar dene.
Çisemin sepetinde beş elması vardı. İkisini de aldı. Çisemin sepetinde kaç elma kaldı? üç. Çok basit.
Çok iyi gidiyorsun.
Nasıl bir yıldız alabilirim ben ya? Çocuk oyununda ben nasıl bunu yap başarabilirim? Tamam, ikinci bölüm. Elif kırtasiyenin aldığı on yedi kalemi sekizi hariç tamamını kullandı. Elif'in kaç kalemi kalmıştır? dokuz.
Tüh.
Ne? Erozyonla mücadele amacıyla kurulan vakıf hangisidir? Erozyon. Tema.
Çok iyi gidiyorsun.
Bunu biliyoruz canım. Sağlıklı bir ağız için günde en az üç kere mutlaka... <laughs> Beni kandıramazsın.
İşte bu.
Beni kandıramazsın.
Doğru. üç nokta on dört.
Çok iyi gidiyorsun.
iki artı iki çarp... Bu, bu ne lan? Yıldız. yedi ise yıldız kaçtır mı? Ha, yıldızı soruyor bize. iki artı iki yıldız üç. üç. üç artı dört artı sekiz, yedi, on iki. Easy.
Aferin.
Easy win. İkinci Mehmet'e İstanbul'u fethettikten sonra hangi isim verilmiştir? Fatih Sultan Mehmet. Fatih.
İşte bu.
İşte bu. Uzaya çıkarsınız boyunuz uzar. Doğru.
Tüh.
Lan doğru ya, doğru. Oğlum şıkları yerini değiştirmişsiniz. Doğruyu tıklayacaktım. Kumulus bir kaya türüdür. Doğru.
Ah.
Kumulus ne ki? Hangisi yazım yanlıştır? Oysa ki ağaçta tilki, oysa ki. Oysa ki.
Başarabilirsin.
Aa, oysa ki birleşik Türk lirasının sembolü. Tamam, bu, bu basit, bu basit.
Çok iyi gidiyorsun.
Deniz yüz altmış sayfalık kitabı her gün eşit miktarda okuyarak dört günde bitirmiştir. Deniz her gün kaç sayfa kitap okumuştur? yüz altmış sayfalık kitabı her gün eşit miktarda okuyarak bitirmiştir. dört günde mi bitirmiş? dörde böleceğiz kırk.
Çok iyi gidiyorsun.
Herhangi bir yazım doğrudur. Yanlış. Ayrı yazılır bu.
Aferin.
T R T çocuk sevimli dedektifleri deyince aklınıza ilk kim gelir? Sevimli dedektifler şunlar.
Tekrar dene.
Bunlar sevimli ama. Kurbağalar hem karada hem denizde suda yaşayabilir. Doğru.
Aferin.
Woo! Abi ben bunu full çekmem lazım. Tamam bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Şimdi gerçek gücümü kullanıyorum, full çekeceğim. Lidyalılar.
İşte bu.
Veteriner robot tamircisi anlamına gelir. Yanlış.
İşte bu.
Motosiklet kullanan bir sürücünün aşağıdakilerin hangisini başına takması zorunludur? Kask.
Aferin.
Fullleyeceğim. İlk trafik Londra'da kullanılmıştır. Doğru.
Çok iyi gidiyorsun.
Oba hayatını anlatan oyunu hangi karakter? Oba hayatı. Oba. Şu oba hayatı değil. Sağdaki oba hayatı.
Aferin.
altmış dört kare ülkesinde süt ve çikolata padişahları hangi oyunun taşlarıdır? altmış beş kare ülkesinde süt ve çikolata padişahları hangi oyunun taşlarıdır? altmış dört ülkesi. Süt ve çikolata padişahları. Oğlum o nasıl bir şey? Satrançtır herhalde.
İşte bu.
Padişah dedi o yüzden. Nazlı iki hafta üç gün sürecinde dans kursuna gitmiştir. Bir hafta yedi gün olduğuna göre Nazlı toplamda kaç gün dans kursuna gitmiştir? Nazlı iki hafta iki hafta üç gün süresinde. iki hafta artı üç gün mü? iki hafta on dört on yedi.
Tebrikler. Şimdi istediğin soruyu pas geçebilirsin.
Tamam fullleyeceğim oğlum ben. Polonya'yı görmek için hangi kıtaya gitmeliyiz? Allah kahretsin. Polonya, Polonya nerede? Polonya Asya değil, Avrupa, Amerika değil, Avrupa. Avrupa.
Aferin.
Tamam. Suyun donma derecesi kaçtır? Sıfır.
Çok iyi gidiyorsun.
Tamam full'de gidiyoruz. Yaptığı D N A çalışmaları sayesinde Nobel ödülü alan Türk bilim insanı İlber Ortaylı, Cahit Arf, Nazlı Andan, Orhan Pamuk. Ca İlber Ortaylı değil, Aziz Sancar.
Çok iyi gidiyorsun.
Çok iyi. Roma rakamlarıyla on altı yirmi altı demektir. on altı lan bu. Ha yanlış.
Çok iyi gidiyorsun.
Kenar ve köşesi olmayan yuvarlak şekli daire denir. Kenarı ve köşesi olmayan yuvarlak şekli daire denir. Kenarları ve köşesi olmayan yuvarlak şekli daire denir. Daire içi dolu olması lazım. Yanlış. Çember.
Tekrar dene.
Çember ama o çember demek. Makinesi hangisini sürer? Tren.
Çok iyi gidiyorsun.
İçinde tanımlanmamış elemanın boş küme ne? İçinde tanımlanmamış elemanı olmayan, tanımlanmış elemanı olmayan kümeye boş. Doğru.
Aferin.
Ya be. Ya bir ya on üç doğru bir yanlış. <clears throat> Çok yakındı. Tamam. Tamam bu oyun çok güzelmiş arkadaşlar. Müthiş zekamı konuşturduğuma göre, ispat ettiğime göre anaokulum oyununu oynayalım bakalım. Benim yaşıtlarım şu anda yirmi altı yaşında evlenmiş, çoluk çocuk sahibi olmuş, işini gücünü kurmuş. Ben burada çocuk oyunları oynuyorum. Hayat çok acımasız.
İlkbahar, salı, bu ne? Aa, karakterimiz var. Aha dur, çocuk geldi. Tamam, bütün çocuklar. Aa, bütün çocukları atıyoruz buraya, tamam. Oğlum oyunun sesi niye gitti? Tamam, bütün çocukları indir. Oha, otobüs kaç lan, otobüs niye bu kadar şey? Tamam, otur oraya. Sen şuraya otur. Oğlum çocuklar, bu kadar çocuk ne işi var burada? Bir dakika çocuklar, bir saniye. Sen sen gel, sen gel. Hepiniz gelin bakayım buraya, toplaşın bakayım hepiniz. Gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Tamam. Tamam abi, şimdi çocuklar sen havuzun içine gir. Sen suyun içine gir. Sen suyun içine gir. Sen suyun içine gir. Tamam sen... Aa dur bir dakika. Aa, etraf... Aa bu ne? Sen süt iç. Tamam mı? on iki çarşamba. Oo on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Tamam, perşembe, ilkbahar. Tamam, yaz ayındayız çocuklar. Sen suyun içine gir. Ee, oha, bu, oha bir sürü şey var. Tamam sen şuraya otur. Sen sen çöpün içine gir. Lan oğlum dur bir dakika. Oha kaç tane? Aa ne oldu lan? Çöp kovasının kapağı açıldı. Tamam e, çöp çöplerinizi atın arkadaşlar çöpün içine. Tamam sen muz ye. Tamam sen ye muz. Lan oğlum. Kaktüs. Kaktüs at çöpe. Kaktüs çöp. Sen sürahi al. Oğlum oha bu ne? Kaç tane şey var? Tamam bunlar çok basit. Bu buraya. Buraya. Öğrenin çocuklar bunları bakın. Bunlar şekiller, tamam mı? Bu şekilleri öğrenin. İleride hayatınızda hiçbir yerinde işe yaramaz. O yemekler, tabaklar tamam. Maviler buraya. Bunlar buraya. Bunlar lan dur pardon, bu kırmızıymış. Tamam bunlar buraya. Mavi sandalye var burada. Oo bir iki üç dört beş bir. Lan tamam bir. Aa çok güzel sesler. Tamam zeka küpü çöz. Tamam abaküs, abaküs, abaküs var burada. Bu ne? Tamam bunu buraya koy. Çarpma, toplama, bölme. iki elakin. iki elakin mi? Elakin, el a kin. Elakin. Elakin ne lan? iki. iki elakin ne oğlum? iki. iki lakin. E yat. iki elakin. Elakin ne oğlum? iki elakin. E, e, elakin. Tamam bunları buraya yerleştireceğiz. E, bunlar buraya. Elma buraya. Elma buraya. Elma. İncir buraya. Arı buraya. İşte ot buraya. Tamam. Ee, daşbina var. Bu ne? Hayatımda oynadığım en iyi oyun. Aa, köpek. Köpek sevebilir miyiz? Oyuncak köpekmiş. Tamam camı aç. Cam. Çiçekler var burada. Çiçeği alabiliyor muyum? Çiçek, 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 çiçekler alamıyorum. Tamam. Bunların yerlerini değiştirebilir miyim? Tamam. Yeşiller en üst tarafa, tamam mı? Yeşilleri buraya koyduk. Beyazlar buraya. Kırmızılar da alt tarafa. Hop. Hop tamam. Düzenledik burayı. Ee, burada ne var? Coğrafya bölgesi var. Coğrafya kaderdir dersini öğreniyoruz çocuklar burada. Ee, doğduğunuz coğrafya kaderinizdir. Kaderinizi her şekilde bekler. Amerika coğrafyasında doğmuş olsaydınız bu şekilde olmazdı. Güneş. Güneş. Ee, Merkür, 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 Mer- Merkür günümü çok etkiliyor. Merkür, Merkür günümüzü çok etkiliyor. Venüs bu, Venüs şu. Venüs bu, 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 bu. Pardon bu, bu. Bu, bu. Dünya.
Dur, dünya dünya bu. Venüs bu. Uranüs de bu. Burçları öğrenin çocuklar. on üç tane burç vardır. Bunların hepsi bizi etkiliyor. E, zürafamız budur arkadaşlar. Zürafayı buraya... Pardon, bu eşekmiş. Zürafa burada. Eşek burada. Bu burada. Bu burada. Domuz burada. Penguen burada. Geyik burada. Tamam. Dolaplar açılıyor mu? O elma. Tamam, ağaçları buraya, köklerini buraya koyacağız. Tamam mı? Dalları. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Hayatımda oynadığım en iyi oyunu oynuyorum şu anda. Çok keyifli. Bu ne? Aa, çocuğun dalak. Tamam, dalak, kalp, bağırsak, bağırsak, karaciğer. Tamam. Ee, lambayı açtık. Burada resim yapacağız arkadaşlar şimdi. Aa, boyayacağız mı buraya? Tamam, boyayalım. Aa, patlıcan. Patlıcan mordur arkadaşlar. Patlıcan mordur. Oğlum ben bu... Aa dur. Tamam, boyadık. Tamam, sadece tık, tıklayarak boyuyorum. Oha, çok iyi. Tamam, çok güzel. Bunu da boyadık. Bunu da boyadık. Bunu da boyadık. Ha, tık. Oğlum çok... Oğlum oyun bitmiyor. Oyun bitmiyor. Oha, daha ne var oğlum bu oyunda? Aa, keçi. Ha, keçi besleyeceğiz. Ye, yemek ye, al. Ye. Al kaf kova. Dur, sana, sana su vereceğiz. Sana su vermemiz gerekiyor. Bir saniye. Koyun kardeş, keçi kardeş. Bir dakika, sen su bardağından mı içeceksin suyu? Ot ye. Tamam, senin suyunu nereden dolduracağız? Tahterevalli. Ka kaydıraktan kaydıralım. Dur. Kaydırak. Lan müdür. Ne istiyorsun? Ne istediğin belli. Tamam, burada bitiyormuş oyun. Oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesiydi bu arada. Başka ne varmış acaba? Çok merak ettim. Oo, bir sürü oyun var. Aa, araba. Zorlu yarış. Sadece çocuk oyunları yazdım mı çıktı karşıma. Müzik çok iyi. Müzik çok iyi. Oo, arabaya bak. Tamam. Devam. Oynayalım. Başla. Müzik çok güzel. Müziğin sesinden beni duyamıyorsunuz muhtemelen, o yüzden müziğin sesini. Müziğin sesini. Müziğin sesini kapattım, tamam. Oğlum arabanın motor sesinden de beni duyamazsınız ki. Ee, tuş. Tamam, tuşlar niye çalışmıyor ya? Bir dakika, tuş, tuş ataması yapamaz mıyız buna? Tamam, ne, sadece gaza basarak bu bölümü geçebilirim. Abi, abi tuş tuşsuz oynayamam bunu, tuş. Aa, keloğlan! Keloğlan Kara Vezirin peşinde. Oha, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi! Çok iyi! <laughs> Aa, keloğlan dedesi. Çabuk, Kara Vezir teleport icadımı çaldı, yaptı. Müzik sesi çok fazla. Bilgecan dede, seni duyamıyorum. Bilgecan dede, müzik sesi çok fazla, seni duyamıyorum. Tamam, şimdi duyabilirim artık. Tamam, sağ sol, sağ sol, yukarı. Yukarı tuş çalışmıyor bu arada. Yukarı tuş niye çalışmıyor? Sağ sol çalışıyor da yukarı tuşunu o zaman mouse'tan basacağım. Tamam. Hop tamam. Kele oğlum, keleş oğlum. Hop tamam. Ee, karganın karga tutunabil... Aa, karga bizi öldürüyormuş. Tamam, bir dakika. Hop tamam. Hop tamam. Trambolin hop. Enayi kargalar. Enayi kargalar. Enayi kargalar. Burada bir şey yok değil mi? Tamam. Hop bunu topla. Hop bunu topla. Hop Spidey.
Ha, Spidey'e basamıyoruz mu? Mario gibi Spidey'e basabiliyoruz sandım. Tamam. My bad arkadaşlar. Tamam tamam, sıkıntı değil. Aa! Enayi karga seni. Hop. Tamam, öbür tarafa doğru gideceğiz. Hop, Bilgecan de. Aha, sandıktan bir sürü çıktı. E buraya nasıl gireceğim ben? Oraya teleport, ha, teleport cihazını çalıştırmak için bizim kristalleri toplamamız gerekiyor. Aa, galiba. Lan niye zıplamıyorsun? Heh, tamam. Ee, ya oğlum zıplasana keloğlan, keleş oğlan. Baştan mı başlıyorum? Oğlum kaç canım var benim? Lan niye ikinciye düştüm bir daha? Basılı tutmadım bu arada, kendi düştü. Lan oğlum kameraya bakıyordum. Bir dakika, boyun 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 üç yaş oyunu olması gerekiyor. Benim bu kadar sinir etmemesi gerekiyor. Bu oyun keloğlan, seni yeneceğim. Senin yani seni yeneceğim derken seninle bu oyunu bitireceğim. Keloğlum, keleş oğlum benim. Tamam. Keloğlum, keleş oğlum. Tamam, bu küçük zıplamayı nasıl yapıyoruz? Oğlum çok yüksek zıplıyorsun ama. Aa, sıkışma. Tamam, bir an sıkıştı zannettim. Tamam. Aa, zıpladım ama zıpladım. Bastım zıplamaya. Bastım zıplamaya. Tamam, neyse bu tarafta. Enayi. Tamam bunu. Ah. Al şunu. Ya keloğlan hep aşağı düşüyorsun ama böyle olmuyor ki. Ya kuşa kafa atılır mı keloğlan? Kuşa kafa atma keloğlan. Hay seni. Hayvanları keşfediyoruz. İşte bu. Aradığım oyun bu. Dertlerimden kurtulup arınıp oynayabileceğim tek oyun bu. Hayvanları arıyoruz. Hayatımın en güzel oyunu bu olabilir. İhtiyacım olan tek şey bu. Stresli hayatta, o kadar çok hayatın kargaşası arasında ihtiyacım olan tek şey bu. Hayvanları keşfetmek. Hayvanları yeniden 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 keşfetmek. Miyav miyav mine. What you...
Hayvanları keşfediyoruz'a hoş geldin.
Hoş bulduk. Müziğinizin sesini kapatabilir miyiz?
Hadi hayvanlar alemini birlikte keşfedelim.
Keşfedelim. Oğlum çok iyi. Dur tamam, bu burası.
Çiftlik hayvanları tarım ortamında yetiştirilen evcil hayvanlardır.
Oha çok güzel. Horoz. Ho, bu horoz. Bildim. Tamam, ne yapacağız? Oha bir sürü hayvan oldu. Bu ne? At.
Karatay Doru'yu mu arıyor acaba?
Doğru kim? Doğru köpek.
Köpek, İnsanların sadık dostudur. Mutlu ya da üzgün olduğunu hemen anlayabilir. Canı çok sıkıldığında kuyruk kovalamacı oynar.
Evet. Kuyruk kovalamacı mı? Tamam, kuyruk da bu.
Civciv, sapsarı, yumuşacık ve çok sevimlidir. Tavuk ve horozun küçük yavrusu civciv, annesinin yanından hiç ayrılmaz.
Hmm. Hmm, çok güzel, çok tatlı.
İnek, yemeğini sakız çiğner gibi yer. Aslında yiyeceğini dilinin etrafında döndürür. Sütünden de çeşit çeşit peynir, yoğurt yapılır.
Oğlum çok güzel. Hayatımın en güzel oyununu oynuyorum şu anda.
Lama, dost canlısı bir yüzü olsa da rahatsız edilirse tükürür. Deveye benzerler ama daha hızlı koşarlar.
Oğlum çok iyi lan. Çok iyi. Tamam, bitti. Buna mı basacağız? Hayvanlar gitti. Aa, yeni hayvanlar geldi. Leylek. Leylek.
Leylek, diğer kuş yuvalarından çok daha büyük yuvalarını bacaların üzerine kurar.
Koç. Koyun. Köstebek.
Ah hızlı hızlı yapınca lan oğlum çok üzüldüm şu an lan. Oğlum konuşan konuşan kadının sesini kestim, çok üzüldüm şu anda. Kendimi suçlu hissettim. Ne kadar güzel anlatıyordu. Mesela eşek.
At. Arkadaşlarını hiç unutmaz. Kocaman gözleri vardır. Bu yüzden ona uygun gözlük bulmakta zorlanabilirsin. Ayakta durmaktan hiç yorulmaz. Hatta ayakta uyur.
Ayakta uyutuyorlar seni be. Bu ne? Ü- ürüdecek mi acaba?
Horoz. Eskiden horozlar çalar saatimizdi. Güneş doğarken uzun ötüşüyle bizi uyandırırdı.
Güneş doğarken tepelerin ardından teleta... Ördek. Lan oyun, oyun çöktü. Ö- ördek.
Kaz. Rafadan Tayfa'nın sevimli köpeği Yumak da burada.
Aa! Şu an çok huzurlu dolu hissediyorum kendimi. Hayatımda gerçekten böyle bir şeye ihtiyacım varmış. Böyle bir deşarja ihtiyacım varmış. Bu ne tavuk?
Tavuk. Yumurtası çok besleyicidir. Uçamaz ama çok hızlı koşar.
Hızlı mı koşar? Tavuk hızlı koşamaz ki ya. Fare.
Fare. Çok akıllıdır. Bulmaca çözebilir. Kaybolursa yolunu rahatça bulabilir. Geceleri gezmeyi sever. Bizim duyamadıklarımızı duyar ve çok iyi yüzer.
Yani yiyorsa zeka küpü çözsün o zaman yani. Hayırdır yani kardeşim.
Eşek. En çok yerde yuvarlanmayı sever.
Eşek yerde yuvarlanmayı mı sever? Bu ne? Kaz.
Ördek. Eğer yağmurlu bir günde başına bir ördek konduysa yaşadın. Çünkü ördeklerin tüyleri su geçirmez.
Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Ben çok eğlendim. Böyle bir deşarja ihtiyacım vardı. Gündelik hayatın yorgunluğunu atmak için böyle çocuk oyunları oynamak gerçekten iyi hissettiriyor. Siz de gidip oynamak istiyorsanız oynayın. Zaten T R T çocuk oyunları diye videonun başına koyduk. Neyse görüşürüz diğer videolarda. Kendinize çok iyi bakın. Oğlum ben psikolojim gerçekten iyi değil. yirmi altı yaşında yaptığım şeylere bak. Bay bay.